Peki bu kadar güzel bir sevgi, bu kadar karşılıklı büyük bir aşk nerede bitti?
Evet.
Ailesi sizi istemediği noktada bitti mi her şey?
Ee, şöyle, üniversite bitti. Artık e, iki yıl boyunca birbirimizle görüştük. En son altı aydan sonra kendisinden haber alamadım. Arıyorum, mesajları gönderiyorum. E, hatta bizim en yakın dostlarımız, arkadaşlarımızla iletişime geçtim. Hiç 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 kimse de cevap vermiyor diyor.
Ne diyor mesela ortak arkadaşlarınız?
Biz de en son senle görüştüğümüz, sen onunla görüştüğün zaman ondan sonra senden sonra biz de göremedik, konuşamadık.
Ya şeyi anlamaya çalışıyorum. Bir anda ailesinin yanına İzmir'e döndü.
Evet.
Hiçbir haber vermeden siz haber alamamaya mı başladınız?
Ee, evet öyle oldu.
Aradınız açmıyor.
Aradım açmadı. Ee, çok merak ettim. Bir anda bana niye birden her şeyi kapattı?
Hı.
Telefonlarını açmadı. Sosyal medyadan artık ona ulaşamıyorum. Ben de ne yapacağımı bilmiyordum o zaman. Bizim ortak arkadaşlarımız vardı. Ona, onunla birlikte iletişime geçmeye çalıştım. Acaba sizinle iletişime geçiyor mu? Şu an bana cevap vermiyor. Sizinle görüşüyor mu? Ben onu çok merak ediyorum. Niye birden bitti bu? Onun nedenini anlamaya çalıştım. O, o da olmadı. Ben arkadaşlarım da görüşmedi.
Ne diyor arkadaşlarınız?
O altı aydan sonra onlar evet biz de ulaşamıyoruz dedi.
Biz de ulaşamıyoruz diyorlar. Peki madem bir anda ortadan kayboldu ama ailesinin yanında İzmir'de olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Sizinle iletişim kurmuyor, iletişimi kestiyse ailenin sizi istemediğinden dolayı iletişimi kestiğini nereden biliyorsunuz? Bu bir tahmin mi?
Babası babası katıydı evet. Ta öyle babası katıydı, bizim görüşmemizi istemiyordu. Kültür farklı falan, sürekli aynı şeyler, aynı muhabbetler oluyordu. E, bence Duru bunları, yani bu kültür farkı, bu doğu, bu aramızdaki e, mesafe bence onları aldırmaz. Başka bir nedeni olması lazım. Duru çünkü beni çok seviyordu. Ben de Duru'yu çok seviyordum. Hatta onunla çok güzel hayaller kurmuştuk. Onunla sürekli Kadıköy'de zaman geçiriyorduk. Bizim şöyle bir hikayemiz oldu Ahu Hanım. Boza hikayesi.
Çok severim.
Ben de severim. Bir gün Duru'yla bozacıya gittik. Bozayı sevdiğini biliyorum. Gittik oturduk, boza getirdim. Sonra bana söyledi, sen bozayı kendine ne getirmedin? Ben sevmiyorum falan dedim. Halbuki param yetmedi, alamadım.
Bozayı içti, sonra kalktık. O yavaş yavaş gitti, arkasını dönmeden. Ben kaşla göz arasında yemekhanede aldığım plas- plastik kaşığı onun bozasının dibini sıyırarak yedim. O derece seviyorum Ahu Hanım onu.
Yani ben şimdi doğru mu anladım? Şunu mu demek istiyorsunuz bana? Ben onu o kadar çok seviyordum ki cebimdeki son kuruşu ben de çok seviyor olmama rağmen o içsin diye ona o bozayı aldım.
Evet. Evet.
Ben içemedim.
Evet.
Ondan sonra gittim. Sadece dibine kaşığı, bak bu arada dibi çok güzeldir bozanın. Ee, bandırdım. O bozayı içtim, aldım son e, yudumunu. Hem onun bardağından içecek kadar onu çok seviyordum. Hem de son kuruşumu ben de çok seviyor olmama rağmen kendime değil ona harcayacak kadar çok seviyordum.
Aynen öyle. O derece seviyorum.
Ben gidip sizin şu çok sevdiğiniz hanımefendiyi bir arayayım mı o zaman?
Arayın.
Çünkü biz ulaştık kendisine, bulduk.
Öyle mi? Burada mı?
Yani şimdi ben gidip bir e, onu davet etmek istiyorum yanımıza.
Tamam.
Olur mu?
Olur olur.
Siz de lütfen beni burada bekleyin Berke Bey. Olur mu?
Olur. Ama çabuk olun.
Elimden geldiğince çabuk olacağım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sevgili seyirciler, Berke Bey'in büyük aşkı Duru Hanım İzmir'de değil İstanbul'daymış. Onu öğrendik. Şimdi Duru Hanım'ı arayacağım. Bakalım onu buraya gelmeye ikna edebilecek miyiz?
Efendim?
Duru Hanım.
Evet, buyurun. Kiminle görüşüyorum?
Duru Hanım merhaba, ben Ahu Sungur. Show T V'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum.
Ee, merhaba Ahu Hanım. Bu bir buluşturma programı mı?
Evet, e, çok doğru söylediniz. E, bu bir buluşturma programı, bu bir bir araya getirme programı. E, bu çok iyi niyetli bir program. Hayattan ikinci şansını isteyen e, insanları, ikinci şans istedikleri insanlarla bir araya getiren bir program.
Ee, anlıyorum.
Nasılsınız?
Ee, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, bizler de iyiyiz. Programımıza size ulaşmak isteyen, sizi çok seven biri başvurdu.
Yani hiç beklemediğim bir durum bu.
Şimdi şöyle yapabiliriz. Ee, eğer kim olduğunu öğrenmek isterseniz aracımız sizin bulunduğunuz yerde ve yanında da ekip arkadaşlarım var. Eğer aracımıza giderseniz aracımızın içerisinde bir kasa var. Ee, siz aracımıza bindikten sonra ben bu kasanın sadece size ait olan şifresini size göndereceğim. O şifreyi kasaya gireceksiniz. Kasa açılacak ve programa size ulaşmak için kimin başvurduğunu hemen tahmin edeceksiniz diye düşünüyorum.
Ee, tamam anladım. Peki tamam öyle yapalım o zaman.
Çok teşekkür ederim. Öyleyse lütfen siz aracımıza gidin, ekip arkadaşlarım bana haber verecekler.
Ben teşekkür ederim.
Sizi tekrar arayacağım.
Tamamdır. İyi günler.
İyi günler. Ne kadar tatlı. Ee, çok hoşuma gitti. Bu bir buluşturma programı değil mi dedi. Evet sevgili seyirciler. Bu son derece e, iyi niyetli bir buluşturma programı. Bazen birbirlerini çok seven iki insanı bir araya getiriyoruz. Bazen bir anneyle kızını, bazen bir babayla kızını buluşturuyoruz biz. Birbirini seven insanları bir araya getiriyoruz. Duru Hanım aracımıza binmiş. Şimdi kendisini tekrar arıyorum.
Efendim?
Duru Hanım çok teşekkür ederim. Aracımıza binmişsiniz.
Evet, şu anda araçtayım.
Peki şimdi size sadece size ait olan şifrenizi gönderiyorum. Hatta gönderdim. Lütfen bu şifreyi kasaya girin.
Tamam, bakayım. Bir kalem çıktı.
Bir kalem.
Evet. Ee, benimle görüşmek isteyen kişi, bana ulaşmak isteyen kişi. Uzun boylu, e, kıvırcık saçlı, renkli gözlü bir beyefendi mi?
Evet. İsim alabilir miyim sizden?
Berke.
Berke Bey. Evet Duru Hanım, tahmininiz doğru.
Evet.
Berke Bey programımıza size ulaşmak için başvurdu.
Anladım. Tamam, ben ee, kendisini görmek istiyorum. Siz sakın bir yere ayrılmayın. Ben de hemen şimdi oraya geleceğim.
Yo ben, biz olduğumuz yerdeyiz ve sizi burada bekliyor olacağız.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Tamam, ben hemen geliyorum. Tamam Ahu Hanım.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sağ olun.